Selamlar, ben Semih. Bugün oyuna aşırı aşırı nadir gelen 4 kart mücadelesinde en iyi 5 desteği oynayacağız ve sonunda da bonus bir şey deneyeceğiz ufak. Şu sıralar oyunda o kadar çok gündem var ki hani hangisinin videosunu çeksem şaşırıyorum. Dünyadaki 50 kaslık derken mega çekişli geliyor, ona yetişiyorum, bu sefer de bu harika etkinlik geliyor. <laughs> Sonra belki yeni kartlar, yeni evrimler. Ama bugünün tadını çıkartalım çünkü bugün dediğim gibi çok nadir gelen bir etkinliği oynayacağız. Hadi en iyi 5. desteden başlıyoruz. İksir golemi. Biliyorsunuz iksir golemini ben her zaman bankaya borçlanmaya benzetirim. 3 iksir veriyorsun ama geri ödemesi fazla oluyor. Ama burada bir sınır yok. Bol bol şifacı atalım. Şu an var ya hani 100.000 tane maç yapmışız ya Clash Royale'de. Beynim yanıyor. Hani döngüyü hesaplamaya çalışıyor falan ama <laughs> algılayamıyorum. 3 tane şifacı yaparsak birbirini bence korurlar ve ölümsüz olurlar. Yalnız orası birazcık kalabalık oldu. Oraya ben bir oklar basayım yani. Hadi 3 şifacılar. Bak bir tanesi satıyor, gördünüz mü? Bu olmasa iyi olurdu belki, bilmiyorum. Evet, çok garip savunma kırıyor. Tesla atıp atıp duruyor. Dediğim gibi alışamıyorum şu an, beynim hata veriyor yani. Evet, neyse bir de arkadan toplarız ya. Bir örnek vereyim. Ben mezarlık oynarken karşımdaki oyuncu iki tane şifacı yan yana getirirse maçı kazanıyor. Bravo. Burada ama birazcık kurallar geçersiz çünkü adamda cadı madı var yani. Önüne iksir golemi. Oklar saklıyorum şu an, o yüzden şifacı atmıyorum üçüncüyü. Cadıya 3 tane oklar mı basmam <laughs> lazım benim? Güzel. 3 şifacılar yaptık. Bir daha oklar. Bir daha basmak zorunda kalacağız. Ölmeyin. Güzel. 2 şifacı. Adamın bıçağı da bitti, bir saniye. 3. şifacı. Aha. <laughs> Galiba ölümsüzlük dengesini kurduk yani. Ölmeyin. 4. şifacı. Adam var ya şu an hayatta kalmaya çalışıyor. <laughs> Hadi şifacı ordusu yaparsınız. Şu cadıdan kurtulduk. Güzel. Adam barbar böyle atarak kendine zarar veriyor şu anda. Oh, can kasmaya devam ediyoruz. Buradan çıkamayacaksın. Evet arkadaşlar, cidden çok zevkliydi ama bu sadece bir tanesiydi. Şu an en iyi dördüncü desteğe geçiyoruz. Arkadan dev iskelet. Bu desteğin özelliği şu. Sonsuz tane klon basabildiğin için hani sonsuz tane dev iskelet bombası çıkartabiliyorsun. Bir daha çarpma atacak ama vursun ya balon. Biz daha fena vuracağız. Bir de klonda şöyle bir özellik vardı. Çoğu insan bunu bilmez. İleri doğru ittirir kartını. Yani dev iskeleti ileri doğru ittirecek. Şu an çok zorlamıyorum iksir kullansın diye. Arkadan daha güçlü çıkıyoruz şu anda. 3 tane dev iskelet yapsak, klonlarla sürekli onları ileri doğru ittirsek, bombalar patlasa falan efsane olur. Yani şu etkinliği oynayınca şey dedim. İyi ki Clash Royale 8 kartla oynanıyor. 4 kartla oynansaydı yani tamam arada güzeldi. Hep olmaz. 3 tane dev iskelet.
Klon da geldi. 6 dev iskelet. Bir tane daha klon. Aha ilerliyorlar. Bir tane daha klon. <laughs> Yok artık. Bir tane daha klon. Hadi 3 taça. Adam vay be diyor. Dur kaç bomba var orada? <laughs> Yok artık. Çok zevkliymiş bu ya. Adamın 3 taçı gidiyor şu an. En keyif aldığım şu ana kadar bu oldu ya. <laughs> Adam yanıyorum diyor. Hemen bir tane vur fişekçi. Aha vurdu. Bundan sonra sonsuz tane ok basarak yeneriz yani. İnanılmaz bir tecrübeydi ya. <laughs> Adam garibim hiçbir şey yapamadı. Sadece izledi yani. Dur neyse dalga geçmeyelim şimdi. <laughs> Evet. En iyi üçüncüye bakalım şimdi. Çalı spam destesi oynuyoruz. Görünmez bir kart olduğu için ve çok ucuz olduğu için sürekli sürekli atabiliyorsun bunu. Bence bu etkinlikte en büyük problem ne biliyor musunuz? İksir problemi. Ama çalı yani sonuçta bu iki iksir at at dur. Çalı ordusu gidiyor. Adam galiba kule takası yapmaya çalışacak. Eyvah eyvah. Hadi Dart Goblin, sana güveniyorum. Bir tane daha Dart Goblin. Onun dibine bir yaramaz bırakalım. Onun dibine bir daha yaramaz bırakalım. Onun dibine bir daha yaramaz bırakalım. Harbi diyorum, yaramaz kartı ne kadar iyiymiş burada. Yani ucuz oldukları için at at dur sabaha kadar. Eyvah eyvah, bizim saldırmamız lazım. Yoksa bize kıvılcım ordusu yapar yani. En azından ufak bir böyle çalıyla baskı yapalım. Geliyor harbi, topladı geliyor. <laughs> Bak iki tane yaptı. Üç de yapar bu. Hadi Dart Goblin. Birini aradan çıkartsan kârdır yani. Adam 3 kıvılcımlar yaptı. <laughs> Topladı geliyor. Var ya rüyamda görsem korkarım bunu. Bu ne böyle? Çalılarla baskı yapmamız lazım yoksa dev iskeletler basacak yani önüne bir sürü. Hadi Dart, hadi Dart. Bir daha yaramaz bırakalım. Of of, soldan fena geliyor. Okları var, dikkat. Uçan makine vuracak kuleye. Tamam o vursun yani. Uçan makinenin hasarı bayağı düşük. <laughs> Hatta bu yüzden bence kullanılmıyor. 20 saniye hayatta kalma görevimiz var şu anda. Full yaramaz spamlayacağım. Başka bir şey yok. Yaramaz. Bir daha yaramaz. Daha hızlı gelmesi lazım elimize. Bir daha yaramaz. 3, 2, 1. Tamam. Vay, galiba ilk defa 4 kart mücadelesinde dereceli bir insana karşı oynayacağım. Evet, en iyi 3. deste buymuş. Birinci severler sevecektir, hadi başlayalım. Zaten normalde de hep elimde ilk başta birinci oluyordu. Ha, bu şey yapacak. Toplayıcı kasabası kuracak muhtemelen. Değil mi? Eyvah eyvah, bizde bir şey yok. Büyü yok, nasıl öldüreceğiz onu?
Yalnız o toplayıcı kırılır benden söylemesi. Ben olsam korurdum. Şuna bak, sabahtan beri binici atıyoruz ya. Oh, toplayıcı da gitti, çok güzel. Adam iksir golemi oynuyor. Kötü haber. Şöyle yapalım. Fişekçi basalım. Önüne iksir golemi atacağından eminiz. O yüzden şövalyeyle geriye çekelim şifacıları. Fişekçi. Şu an döngüde biz avantajlıyız. Adam oklar bastıkça fişekçi gelecek yenisi. Adam okları kaçırdı. Var ya, bu sonsuz döngüye girmek çok iyi oluyor baksanıza. Oklar attıkça hep yenisi gelecek. Adam için berbat bir konum bu arada. Ben bunu yaşamıştım daha önce, biliyorum yani. Önceki videoyu izlediyseniz daha önce de bu etkinlik gelmişti. Oh, 3 şifacıları uzaktan öldürdük. Zaten yakından öldüremezsin onları. Bu fişekçiler ne böyle ya? Düşünsenize adamda oklar olmasa daha kötü durum yani. Bu etkinlikte benim gördüğüm 3 tane kart yani muazzam gidiyor. Birincisi çalı, 2 fişekçi, 3 oklar. Hani her destede illa bunlardan birisi var yani. Garanti bir şekilde söyleyeyim yani. Evet, ikinci taçı aldık. Adam yalnız çok fena şifacı biriktirmeye de başladı. Bir izleyeceğim, merak ediyorum alabilecek mi? Zaten biz iki taçını aldık. Şöyle bir şey deneyeceğim. Acaba şövalyeyi bunların dibine atarsam nasıl bir deneyim yaşarız? Zaten kulemizi kaybedersek bir şey olmaz. 3 taçla çekemez herhalde 15 saniyede. Bak bak, 4 şifacı. Ben fişekçi atmaya devam ediyorum, bir göreceğiz ne yapıyor bunlar. <laughs> Durun durun, şaka yaptık ya. Bunlar var ya, süre olsaydı bize 3 taç çekerlerdi şakasız. İyi ki vakit bitti. Şimdi en iyi ikinci desteği oynuyoruz. Cadıyla başlayalım. Bu deste diğer destelerden çok farklı bu arada ha. Ya Mega Şövalye, Kıvılcım falan var. <laughs> Bir tane çalıya niye ben cadı atmak zorundayım? Neyse, sonra atak değerleri var, o yüzden bir şey demiyorum. Cellat mı? Yalnız burada prens basılır. Ama sağ tarafa basalım cadımız var diye. Ya deli ya, baksana. <laughs> İki tarafa cellat basıyor. Umarım çalı basmaz. Çalıya yine ben 5x'i kullanmak istemiyorum. Adamda cellat varken biz nasıl geçeceğiz? Farklı ataklar kurmamız lazım bence. Mesela burada prensi basalım. Dördüncü kartını göstermedi bu arada. Şu an gösterdiği kartlar çarpma, cellat, çalı. Aa, <laughs> adamda da prens varmış. Burada cadı daha iyi gider bence. Bu arada %100 eminim, bakın %100 eminim çarpma atacak cadıya, o yüzden bir tane daha cadı attım. Evet. Adamın zaten 4 kartını biliyoruz. Adamın o cellatı var ya, bir değer kazanacak. Of yani harika. Farklı ataklar kuruyoruz. Artık 2x geldi. Biraz daha böyle kıvılcım mega şövalye gibi nezih ataklarla saldırmamız lazım. Sağ tarafa da bir kıvılcım basalım. Bu arada solda çarpma atacak kıvılcımımıza. O yüzden prens basıyorum. Adamda sonsuz tane çarpma kaynağı var. Düşünün yani, adam her yerde atmak ister ki ben de isterim. Güzel. İksirimiz dolduğunda sağ taraftaki kıvılcımın önüne mega şövalye atalım. Haydi geliyoruz. Güzel geliyoruz hem de. <laughs> Bak bak, çarpma atıp duruyor ya, çok sinir bozucu değil mi? Geliyoruz. Bir daha basacak çarpma. Hayret. İksiri yetmedi. Bas bas bas.
Hadi bakalım. Nereye iksir kullanacak? Bir daha çarpma atacak sağ tarafa. Şu an sonsuz döngüye girdi. Bitti artık. İksiri bitti. Oo. Yakalandı yakalandı artık daha çok dayanamaz. Hakikaten şu Clash Royale iyi ki 4 kart değil ya. Tekrar tekrar söylüyorum. İğrenç bir oyun olurmuş. Ha tamam, yılda bir bu etkinlik gelsin ama yok be, hep her zaman olursa hiç oynanmazdı bu oyun. Baksana ne kadar tekrar tekrar şeyler, aynı şeyler dönüyor. Bilerek kuleme vurdurttum çünkü iki prens birden yapacağım. Ve burada kesin yakalanacak. Düşünsenize iki tane prens aynı anda şarjlanıyor. Gerçi çarpma atabilir ama olsun. Evet geliyoruz bir daha prens. Çok zevkli. Bitirin işte bu. Şimdi en en iyi desteğe geçiyoruz. Geçen sefer 4 kart mücadelesi geldiğinde de bu deste 1 numaraydı. Hala insanlar bunu kullanıyor. Ama çok güçlü harbi diyorum bak. Sürekli çalı atıyorsun. Çete de güçlü. Bas oklarını nereye atacak? Aa, o sonsuz döngüye girmek istemedi galiba. Gerçi şu anda girdi mi? Evet bilerek hasar yiyor. Muhtemelen ben de aynısını yapardım bu arada. Eyvah eyvah. Ben de düzgün bir şey oynuyor zannetmiştim. Onların tepesinde Mega Şövalye illa vuracak iksir golemi, yapacak bir şey yok. Onları çeteyle öldürürüz. Umarım oklar basmaz. Bir daha çete. Umarım oklar bir daha basmaz. Aa yeter ama. 3 taç yemeyelim yeter ya zaten. 3 taç çekecek kartı var bu arada. Top arabası inanılmaz bir 3 taç kartıdır. Hani direkt oynayabilir. Dur artık dur. Top arabası atma. Durdurması çok zor. Bence bizim Mega Şövalye atmamız lazım onun tepesine ama iksirimiz de olmuyor. Her yerde çeteler var. Tamam. Yalnız bizim kule almamız lazım. O yüzden arkadan çıktım. Adam şu an kulemizin ikisini de aldı neredeyse ve biz hala bir şey alamadık. İki tane Mega Şövalye. Oh. İkisi golemi mahvoluyor şu anda. Üçüncü Mega Şövalye. Hadi bakalım kolay gelsin. Ben bundan sonra arkama yaslanırım yani. Sadece izlerim. Hadi hadi hadi. Zamana oynuyor zamana. Kuleye alın kuleye alın. Oy son anda. Var ya adam çirkeflik yapıyordu orada. Süreye oynuyordu. Şu iksir golemini savunup 100 vurursak kazandık. Bak bak ortadan iksir golemi atacak şu an, o yüzden acilen saldırmamız lazım. Bu maç baya baya yakındı bu arada. Evet bonus destemiz bu arkadaşlar. Normal şartlarda ulaşabileceğiniz maksimum iksir ortalaması 7.3'tür. Ama bu deste 7.8 gösteriyor tabii. Aslında en pahalı deste diyemeyiz. O işler biraz karışık çünkü 4 kart olduğu için. Hadi bakalım acaba nasıl yeneceğiz? Yenebilecek miyiz veya? Bakalım ne oynuyor tam olarak. Bir daha 3 taşlar basmak zorundayız. Başka bir savunma kartı yok ki.
Lütfen bir daha bininci atma. Bak bak, bir de depremle vurmaya çalışıyor 3 silahşörleri. İyi bari, en azından büyük bir yok. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Arkadan koyalım 3 silahşörleri. 3 silahşörler buradayken bize saldıramayacak. O sırada bir tazı spam yapsak böyle. Tazı arkası tazı, tazı arkası tazı, tazı arkası tazı derken bence orada yenebiliriz yani. Çünkü tazı köpecikleri bir yandan etrafı toparlıyor değil mi? Haydi bakalım. Hem de aşçı kulesi var bizde şu anda. Aşçı kulesi tazının levelini yükseltecek. Adamda havayı vuran ne vardı? Uçan makine vardı. Bunlar var ya, uçan makineyi mahvederler. Bir de hasarı düşük uçan makinenin. Heh, tazı arkası tazı. Tazı arkası tazı arkası tazı. Eyvah eyvah. Uçan makinelerin pervaneleri çok korkunç gözükmüyor mu? Bana mı öyle geliyor bir tek? Adam 4 yaptı, 4. Hadi yaparsınız. Orada muazzam bir savaş dönüyor şu anda. Son bir tane tazı atacağım. Daha atmayacağım. Çok az canı kaldı. 3 taşörler, orayı vermeyelim. O uçan makineler üzerimize gelirse var ya, hayatımız kararır yani. Birinci sakın vurma. Çok güzel. Evet arkadaşlar, aslında var ya, bunu 6 ayda bir çekeceksin böyle. Hani yarın bir daha bunun videosunu tabii ki çekmem ama en azından yani 6 ayda bir çekersin. Tadına varırsın. Ben bugün vardım. O zaman her gün 17 görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.